Devran Bey hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hemen konulara giriyorum fazla uzatmadan.
Önce ben bir teşekkür edeyim size. Bizi davet edip buraya e, sesimizi duyurmamıza, e, kendimi tanıtmama fırsat verdiğiniz için e, tüm ekip arkadaşlarınıza ve size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. yirmi dokuz yaşındasınız, Lefkoşa doğumlusunuz.
Hı hı, evet.
Yakın Doğu Üniversitesi'nde psikoloji eğitimi alırken hayatınızın bir dönüm noktası oldu.
Hı hı,
Maalesef bırakmak zorunda kaldınız okulu.
evet.
Ee, biraz bir o süreçten bahseder misiniz? Neden bırakmak zorunda kaldınız?
E, şimdi yoğun bir e, tempomuz vardı tabii bizim o dönem. Yani hem okula giderdik hem çalışırdık. Gece de e, bir club'da çalışırdım. Yani sürekli yoğun bir tempomuz vardı. Geçmişten gelen de bazı stresli konular vardı falan derken e, üniversite ikinci sınıftım yanlış hatırlamazsam.
Bu arada psikoloji eğitimi alıyordunuz.
Evet evet psikolojik danışmanlık okurdum. Orada bir e, rahatsızlık geçirdim. Yani belli başlı bel ağrıları falan başladı bende. O bel ağrından sonra biz şüphelendik tabii bir şeylerden ama yani bu tarz bir şeyden asla şüphelenmedik. Bel, bel fıtığı falan gibi bazı şeylerden şüphelendik.
Hı hı.
E, birkaç yapan e, testten sonra da yani bunun kan kanseriyle ilgili bir şey olduğunu söylediler bize. Ondan sonra yolculuk zaten oradan direkt Türkiye'ye ve tedavi süreci başladı yani. Mecbur kaldık yani okulu bırakmaya. Dondurduk belki dedi kısa bir sürer falan ama üç sene sürdüğü için artık yani dondurma değil direkt bıraktık yani.
Evet. Üç yıllık bir mücadele.
Tabii.
İlk, ilk size bu tanı konulduğunda, doktor size ilk bunu sorduğunda neler hissettiniz? Neler geçti kafanızdan o an? O anı hatırlıyor musunuz?
Tabii tabii. Ee, zaten ilk biraz çekinerek söyledi doktor yani kan kanseri yerine böyle bir kan hastalığıydı.
Kaç yaşındaydınız bu arada?
Ee, yirmi bir olurdum sanırım yanlış hatırlamazsam yirmi yirmi bir yaşlarında olurdum.
yirmi bir. Hı hı. Çok genç.
Ee, kan hastalığı falan böyle biraz yumuşatmaya çalıştı aslında.
Yumuşatarak.
Sonra işte yakın bir tane de eczacı arkadaşımız var. O söyledi bize aslında budur budur falan filan yani bir ortak ağızdan söylediler. Yani ilk e, yadırgadım yani de böyle çok üzüldüm de diyemeyeceğim. Yani biraz yadırgadım, garipsedim böyle yani
Yabancı mı, yabancılaşmış gibi mi geldiniz durumu?
hiç uzak olduğumuz bir hep televizyonlarda gördüğümüz bir konu ya da işte duyduğumuz bir konu böyle yani kanser işte falan bir de kötü belirdik sonuçta biz kanser tabii, tabii ki kötü bir şey de yani yani kanser olduğun e, sonuçları iyi olmaz. Öyle bilirdik. Biraz yalpaladım yani açıkçası. E, Gene de fena değildim ilk başta. Ta ki e, Türkiye'de tedavi süreci başlayana kadar yani o gerçekliğin içine düşene kadar çok da aslında beni sarsmadıydı.
Yani tam böyle gerçekle
O odayın içine girip e, ilk doz kemoterapimizi aldığımda kesinlikle e, orada başladıydı aslında o süreç.
çok ağır. Çok ağır.
Orada anladıydım tam olarak ne olduğunu, başıma ne geldiğini orada anladım ben.
Üç yıllık bir mücadelede bulundunuz. Üç yıl, üç yılın sonunda güzel haberler.
Evet.
Ee,
E, bir yıl yatılı oldu zaten. En çok zorlayan da oydu yani bir yıl e, yatarak tedavi aldık orada hastanede.
İlik nakli falan oldu mu?
E, olamadım çünkü şey yoktu. Yani uygun donörü yoktu bana. Yani çok şükür ki tedaviye de cevap verdim ki e, nakil kısmına da gerek kalmadı yani. Eğer tedaviye cevap vermeseydik kalacaktı.
Çok çok şükür.
Tedaviye cevap verince öyle bir sıkıntımız kalmadı yani.
Yani sizin burada üç, üç yıl bir mücadeleniz oldu. Çok da zorlu bir süreç. Hepimizin ailesinde maalesef artık kanserle iç içe yaşıyoruz.
Maalesef çok. Yani grip gibi bir şey oldu artık yani.
Maalesef öyle. E, bu üç yıllık sürecin sonunda e, sizin mücadeleniz kanserle bitmedi. Biliyoruz.
Tabii ki.
Sizi yardım konserlerinizden, çocuk, e, kanser çocukları için yardım konserlerinden biliyoruz. E, bağış yayınları yaptınız, buradan biliyoruz.
Evet.
E, toplumsal sorumluluk aldınız bu konuda. E, ne, ne zaman karar verdiniz? Yani işte ben tamam bu, bu savaşı yendim ama devam edeceğim dediniz.
O yenmeden tedavimdeyken başladım zaten ben. Yani benim tedavi sürecim devam ederken ben yardım konserlerine başladım. Çok da e, duygusal bir e, anısı var bende onun. Yani benim e, tedavi gördüğüm binadaki ikinci kat e, çocuk kanser hastası, e, kanser hastası olan çocukların Ankara'da Hacettepe'de.
Ankara.
E, ikinci katta kanser hastası çocuklar tedavi gördü. Üçüncü katta da biz tedavi gördük. Daha genç ve daha yaşlı kısım.
Hı hı.
E tabi ara ara kendimizi iyi hissettiğimizde koridorda dolaşırdık. Ben aşağıya inerdim falan. Ve yani orada e, küçük bir çocuğun babasının kucağında tedavi alırken işte elinde serum bağlı. O da koridorda çocuğu gezdirmeye çıkmış falan. Tekrar içeriye giderken e, babasına yani ağlamasından böyle yani zaten biraz da duygusaldım ben o dönem o ilaçlar falan derken işte babasına sürekli ağlayarak baba içeri gitmeyelim, baba beni oraya götürme diye bir e, ağlaması vardı.
Tabii. Tabii.
Orada zaten ben tamamen ip, ipleri kopardıydım yani orada çok felaket bir duygu şey yaşadık ve
Çok acı. Aklınızdan şöyle şeyler geçiyor herhalde. Ya ben koca insan bu kemoterapiye, bu iğnelere, bu acıya dayanamazken ufacık bebekler.
tabii ki evet, o ufak çocuklar falan öyle görünce biraz e, hem kötü oldum bir yandan da yani beni motive etti bir şeylere yani o bir amaç hissettirdi bana orada açıkçası. E, oradan çıktım zaten yola. Rast, e, onun arkasında rastgele şey oldu.
E, işte Kıbrıs'tan e, kaç yaşındaydı Derin? Sanırım o da dört beş yaşlarındaydı Derin diye bir çocuk.
Hı hı.
E, Kıbrıs'tan bir çocuk geliyor dediler.
Hı.
İşte tedavisi var, hasta olmuş falan filan bir haber. Ben Facebook'tan şunu yazdım. Dedim ki arkadaşlar, ben bu çocuk için e, bir yardım konseri, bir şey yapmak isterim. Bu çocuğun tedavisini karşılamak isterim falan.
Siz bu arada tedavi görüyordunuz, hastanedeydiniz.
Tabii ki ben, ben Türkiye, Türkiye'deydim.
Yani o an, o an aklınıza direkt bu geldi.
E, bu kadar patlayacağını da tahmin etmediydim yani. O yani gene o zamanlarda popüler bir insandık ama bu kadar değildi. Bir anda viral oldu yani. Türkiye haberlerine kadar falan düştü. Yani işte kendi hastalığını unuttu, çocukların, çocuklara yardım etmeye başladı falan gibi haberler falan oldu. Arkamda o basın desteğini ve toplum desteğini hissedince bir o kadar daha yürüyesi gelir insanın tabii ki. İlk konserimizi yaptık.
Bir, bir amaç, bir amaç doğdu bir anda size o zaman.
Aynen öyle.
Bir e, mesajınızla sosyal medyada.
Evet, yani hiç beklemediğim bir tepki aldım ben oradan, güçlü bir tepki aldım. Ee, ilk konserimizi e, Türk Maarif Koleji'nde yaptık. Dedik ki yani altı yüz yedi yüz kişilik bir odacıkları vardı. Yeni yaptıkları, orada yapalım. En azından doldurabilelim salonu falan filan.
Hı.
Yani çünkü ilk konserimiz, yardım konseri olarak en azından ilk konserimiz.
Tabii.
Ee, özgüvenimiz yok şimdi, ne yapacak, az kalabalık olur bir şey olur falan derken e, bir anda zaten e, salonun içi patladı yani sekiz yüz dokuz yüz kişi, bin kişi sadece salona sığdı. Merdivenlerde oturanlar, şey yapanlar.
Çok güzel.
Aşağıda de, dev gibi büyük bir kafeteryası var. Kafeteryası içeriye giremeyip e, dışarıda kalan binlerce insan. O gün tescil ettik. Yani dedik ki tamam, yani arkamızda bu böyle bir destek var. Sen bu işi yap Devran dedim kendi kendime. Devamını getir.
Siz önce oldunuz buna.
Yani birilerinin atılması gerekirdi bence. Doğru zamanı bulduğumu düşünürüm. Atıldık. Güzel de işler yaptık. Yani çok insana dokunduk gelip.
Çok çocuğa dokundunuz.
E, tabii ki yani bayağı yani sayesinde benden önemli.
Çocuğun hayatını, evet.
Çünkü vakıflara da bağışta yaptığımız için bir vakıfa bağış yaptığınız demek yirmi, otuz, kırk çocuğa, elli çocuğa bir anda destek gitti demektir yani o.
Evet.
Sadece bir çocuğa da değil yani.
E, bununla bitmedi tabii. Sokak hayvanları için de çalışmalarınız var.
E, sokak hayvanlar için sürekli zaten şey yaparım yani Facebook'tan online çağrı yaparım, para verirler, mama alırız. E, iş yerinde de bizim sağ olsun partimiz de çok destektir bu konuda. Sürekli e, her ay bir yirmi otuz kilo, kırk kilo mama alır yani bize.
Çok.
Yediririk sokak hayvancılarını da, festivaller yaparız. E, şenlik, çocuk şenlikleri yaptık çok.
Zaten özellikle de her şeyimizde, e, her etkinliğimizde de Altın Patiler Derneği'ne muhakkak e, ücretsiz şey verir, yani stand verir muhakkak gelip orada bağış yapsınlar, şey e, para satın al, e, söyleyemedim sorayım. Satın alsınlar bir şeyler daha yani destek olsun Altın Patiler için de yani her zaman çağırır yani onları da.
Ya bir şey dikkatimi çekiyor sizin bu toplumsal sorumluluk alanında al, yaptığınız öncülüklerde. E, hep en masum olana korumaya, korumak için çabaladınız.
En çok onların ihtiyacı var çünkü.
Ya özellikle bir nokta var mı? Yani çocuklar, sokak hayvanları.
Şimdi ben şu kafadayım yani tabii ki büyük insanlara da yardım ettiğimiz oldu olmadı değil ama ağırlıklı olarak çocuklar ve sokak hayvanlarının için böyle. Ee, biz yetişkinler olarak belli bir yerde kendimizi koruyabiliyoruz. Ama bir çocuğun kendini koruması kolay değildir. Yani içinde bulunduğu durumu anlaması bile kolay değil o çocuğun orada. Şimdi doktor bize buna dokunmayacaksınız dediğinde biz dokunmayık ama bir çocuğa bunu dokunmama. Çünkü işte enfeksiyon kaparsın, enfeksiyon kaparsan şu olur falan diye konuşamazsın sen dört yaşında.
Çok erken yaşta büyüyorlar.
Zaten üç dört yaşındaki çocuğa bunu konuşamazsın ama bir yerden sonra bu çocuklar bunları senden benden daha iyi öğrenir şekilde geliyor.
Daha iyi öğreniyorlar.
Çünkü yani onlar da yıllarca tedavi görüyor. E, sokak hayvanları zaten günümüzde sürekli yani birilerinin ihtiyaç, yani birilerinin muhtaçtır hep bu hayvanlar. Çünkü biz yemek vermezsek ya çöpten bulurlarsa, bulmazlarsa zaten su koymazsak bir kap, yani ya yağmur suyundan ya çamur suyundan, yani virüslü genelde bakterili <clears throat> sulardan içecekler.
Tabii. Hastalanıyor.
Yani bunun gibi birçok çeşit şey var. En azından ben temelimde şu yatır, ihtiyacı olan gücü yetmeyene güç olmak isterim ben. Yani yoksa yardım edecek çok kişi var aslında ama en azından bu çocuklara ve daha muhtaç olan canlılara diyeyim artık <clears throat> yardım etmek daha mantıklı gelir bana. O yüzden yani bu rayda yürürüm.
Tabii bir sürü yardımlar falan derken aslında çok genç yaşta hayatınızda üç tane de trajik olay yaşadınız maalesef ki.
Hı hı. Evet.
Ee, biz hepimiz için ama sizin için <clears throat> ayrı bunlar. Bize biraz o süreçten bahseder misiniz?
Ya, o süreç yani bir e, herhangi bir insanın başına gelmesini asla istemeyeceğim bir şeydir. Yani sonuçta ben on sekiz yaşındaydım. Biz e, çocukluktan beri beraber büyüyen bir e, arkadaş grubuyduk. Ve bu arkadaş grubu yani her gün beraberdik yani neredeyse. O bizim evimizde kalırdı, diğeri onun evinde kalırdı. Hep beraberdik, sürekli işten, şey, okuldan çıkardık, beraber buluşurduk. Sürekli beraber olduğumuz bir ekipti.
Üç yakın arkadaşınız değil mi?
Tabii yani biz zaten beş altı kişilik bir gruptuk. Sürekli buluşurduk yani her gün, yani aralıksız.
E işte ülkemizde maalesef bu trafik kazaları biraz hepimizin canını yakıyor açıkçası. Bizim de yakından yaktı. Bir de arka arkaya geldi. Yani her bir sene arayla üç arkadaşımızı da motor ve araba kazasında kaybettik.
Trafikte. Başın sağ olsun.
Yani bunlar da sıkıntılı durumlar. Yani bizim aslında olgunlaşmamıza, yani benim özellikle daha fazla olgunlaşmama.
Bu hastalığın sürecinde siz mücadele ederken değil mi başladı?
Hı hı.
Yoksa biraz, biraz öncesinde ve devam etti.
Yok. Ee, ilk iki arkadaşım, e, ben tedavim yani hasta olmadan önce rahmetli oldu.
Hı hı.
Yani ben on sekiz yaşımdayken oldu bir tanesi, diğeri de ben on dokuz yaşındayken, yani birer sene arayla oldu.
Vefat ettiler.
Zaten ondan sonra ben tedaviye gittim. Tedavim bittiğinde zaten hatta son e, rahmetli olan arkadaşım tedavide ziyaretime de geldi. Sohbet ettik, fotoğraf çektik falan. Sonra gitti. Yani zaten motor kazasında iki kişi rahmetli oldu, işte Ali ile Gizem diye.
Evet.
Ee, onların ikisi de gelip beni tedavimde ziyaret ettiler. Beraber takıldık ettik. Tedavim bitti. Ben Kıbrıs'a döndüm. Yani yatılı tedavim bitti. Kıbrıs'a döndüğümde bir ay içinde haberi geldi zaten. Bizim o da yani öyle bir aksi bir durumdu. Yani yaşamamız gereken aslında birçok şey yaşadık <laughs> bu yaşımızda ama en azından e, hayatta tutunmayı, mücadele etmeyi e, vazgeçmedik asla, yani bırakmadım.
Çok üzücü gerçekten. Ee, yirmi üç yaşında Halkın Partisi'nde aktif siyasete girdiniz.
Evet.
Ee, altı yıldır da aktif siyasettesiniz.
Hı hı.
yirmi üç yaş çok genç bir yaş.
Evet.
Çünkü tabii parti üyeliği değil, siz direkt içinde, aktif siyasetin içinde ve yönetim kadrosunda yer aldınız.
Evet. Lefkoşa İlçe Yönetim Kurulu'nda.
Evet, bize biraz bu süreçten de bahsedin lütfen. Ee, hiç parti üyeliğiniz yokken nasıl gelişti bu olay?
Hı hı. Yani zaten Kıbrıs'ta herkesin illaki küçükken bir siyasi partilerle bir teması olmuştur ufaktan.
Bir de parantez açayım, neden siyaset diyeyim ee, devamında.
Tamam. Tamam. Ee, küçükken hepimizin bir siyasi partiyle bir bağı olmuştur. İlla ki bir mitingine katılmışıktır. İşte bir yerde bir yemeğine katılmışıktır. Yani Halkın Partisi'nde e, o yaşımda bana şöyle bir teklif geldi.
Tabii.
E, Lefkoşa İlçe Yönetim Kurulu'nda seni görmek isterik. Daha önce de birkaç siyasi partiyle temasım ve birkaç bulunmuşluğum olduğu için daha gurur verici geldi bana. Çünkü yirmi üç yaşındaki bir genci sana gel kiralık araba verelim, gez bizim müziğimizi aç da gez, ya da işte gel mangalcık yapacağız, da sana viskicik dökelim falan, içirelim seni meyhanecikte yedirelim içirelim değil, ya da seni iş alacak gel bizim arkamızda koştur, bizim pankartlarımızı as, bayrağımızı salla gibi bir teklif değil de gel sen genç bir birey olarak senin yaşıtlarını bizden daha iyi anlayın dediler. O sorunlarla da ilgileniyoruz biz dediler bana ve dediler ki Lefkoşa İlçe Yönetim Kurulu'na lütfen gel bizimle beraber, beraber yürü dediler. Ben zaten onur duydum gerçekten, çünkü E, genelde benim yaşımdaki insanları siyasi partiler diğer söylediğim konumlarda bırakıyor. Halkın Partisi'nden bana böyle bir teklif geldiğinde zaten koşarak gittim açıkçası. Hiç düşünmedim bile yani. Çünkü zaten meraklıydım böyle şeylere, çok ilgimi çekerdi. Çünkü bu ülkede bir şeyleri değiştirmek isterdim. Zaten sosyal sorumluluk projelerimde de belli ederdim.
Evet.
Siyasi kanatın zaten bu işin en başıdır yani. Aslında sosyal bir devlet olabilseydi bizim devletimiz, benim bu yardım konserlerini yapmama gerek bile kalmazdı. Yani ben sadece e, bazı kurum ve kuruluşlar için arada bir e, yardım projeleri yapardım. Bir şey yapardım maksat e, bütçelerini yükseltmek için falan. Yoksa bir çocuğun tedavisini karşılamak bana mı düştü yani?
Tabii ya ülke ülkemizde ülkemizde maalesef e, özellikle onkoloji bölümünde birçok yetersizlik var ve kanser hastaları maalesef ki evet yani yurt dışına gitmek zorunda kalıyorlar.
Başımızda bir devlet varken yani. Kesinlikle. Yıllardır ilaçlarını alamıyor kanser hastaları. Ama biz yani bir yerlere külliye yapmayı bilirik. beş yüz seksen altı milyon külliye nedir onu da anlamadım zaten yani. Cumhurbaşkanlığı saraydayım ben. Bir yerlere beş yüz seksen altı milyonluk yatırım alamayabiliriz Türkiye Devleti'nden. Ama biz çocuklarımızın ilaçları için para alamaz mıyız Türkiye Devleti'nden? Eğer kendi bütçemiz yoksa diyemez mi? Yani bize bir iki milyon verin de şu kemoterapi ilaçlarını, kanser hastalarının ilaçlarını, A L S hastalarının ilaçlarını alalım diyemez mi yani biz? Sosyal devlet olmanın zaten mantığı budur. Yani sosyal devlet adı üstünde, yani K K T C devleti şu an sosyal devlet diye geçer.
Önce
Sadece isim olarak geçer ama ya ben neden bir çocuğun tedavisini karşılarım şu an? Ameliyatını ben neden öderim de benim devletim ödemez? Yani burada çok eksikliklerimiz var. Ben bu yanları da kapatmak için girdim bu siyasete. Ha, siyasi arenada genelde biz gençler dediğim şekilde kullanıldık. Ben partime tekrardan buradan da sizin aracınızdan teşekkür ederim. Parti içi seçimde ben üçüncü geldim.
Hı hı.
Yani benim için Lefkoşa'dan altıncı sıradan çıkmak onur vericidir. Umarım halkımıza takdir eder ve artık biz bu gençlerin de mecliste olabileceğimizi göstermek isterim ben. Sadece yani illa otuz beş kırk yaşına geldiğimizde meclise girmemek, girmek istemiyorum ya ben şu an girmek isterim. Ben bu genç yaşımda girmek isterim. Ben kendi nesilimi oraya aktarmak isterim. Altımdaki, benden sonra gelen nesili ben anlıyorum şu an. Ama şu an meclisteki birçok kişi altımdan gelen o nesili anlamıyor bile. Onların sorunlarını, internetle ilgili, altyapıyla ilgili sorunlarını anlamıyor bile.
Evet.
<clears throat>
Tabii siz genç gençlerin olması hepimiz için çok iyi.
Evet.
Ee, hayatınızda bir de boks boks var. Neden bu kadar sert bir spor seçtiniz? Çok merak ettim. Acaba dedim bu kadar işte kanserle mücadele, e, kanser hastalarına yardım, işte sokak hayvanları, psikoloji eğitimi aldınız. E, Hep böyle bir mücadele, e, siyaset de mücadele.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla en sert sporu seçmişsiniz gibi geldi bana.
E, boksu şöyle, yani daha öncesinde hasta olmadan önce yapardım. Yani Muay Thai denilen bir spor dalı vardı. Onu yapardım. Hasta olduktan sonra zaten doktorumun e, bu tarz sporları yapmama izin vermediydi. Ama ben biraz daha dik kafalıydım bazı konularda, yani tedavim buraya geldikten sonra yapma dediydi. Bana sorduydum, yapma dediydi. Ben geldim yine devam ettim yani. Ama zaten ben e, bireysel dövüşle çıkmazdım artık. E, benim burada tek yaptığım şey işte kendi antrenman yapardım. Antrenman maçları yapardım. Sonra Boks Federasyonu'nda da e, organizasyon sorumlusu oldum.
Hı hı.
Bayağı etkinlikler falan yaptık burada. Hatta yani e, Amerika'dan falan bayağı lisanslı sporcular getirdik burada. E, Fenerbahçe'nin getirdik. Buradan milli takıma, e, Türkiye milli takımının baş antrenörü ve baş hakemini getirdik. Burada müsabaka düzenledik. Burada bizim sporcularımıza lisans verdik sınavlara sokup. Ben de oradan e, lisansımı aldım.
Okay.
Yani genel olarak boks, mücadele, e, güç, biraz da teknik ve denge isteyen bir spordur.
Hı hı.
Yani bu şeyler beni çekiyor, ne bilmiyorum. Yani şiddetinden değil yani. Çünkü sonuçta gidip de birilerini kavga etmiyoruz yani. Genel olarak boks torbası üzerinde ya da işte ringin içinde kendi arkadaşlarımızla yumuşak bir tempoda bir antrenman maçı yapardık yani.
Hı hı.
Genel olarak zaten şiddet yanlısı pek biri değilimdir.
Evet, o,
Olabildiğince şiddetten ve o kin nefret duygularından e, uzak durmaya çalışırım ki benim yönümü şaşırtmasın bana diyeyim.
evet çok sakin bir insansınız. Zaten buna gelecektim ben. Hani boks var hayatınızda ama kişilik olarak da çok sakin e, bir yapınız var. Aktif siyasetin içinde nasıl e, bu sakinliği koruyabilecek misiniz?
Hmm.
Nasıl yapacaksınız bunu?
Yani sakin kalmam gereken yerde e, sakin kalırım. Yanlış gördüğüm yerde de kimse beni tanımaz aslında. Yani sen Devran değilsin falan diyenler de olur yani. Çünkü e, başımızı ne kadar eğdikçe biz e, boynumuza vuran çok oldu bugüne kadar. Kıbrıs Türk halkı olarak konuşuyorum. Yani sadece Devran Vudalı olarak değil. Bugüne kadar bu halk başını ne kadar eğdiyse kimse başını kaldırmak için uğraşmadı. Bir o kadar daha boynumuza vurdular. Zaten en büyük amaçlarımızdan biri de budur yani bu yola çıkarken. Yani bizim başımız dik olması lazım artık. Çünkü biz kimseye muhtaç değilik. Halk olarak yani bu toplum olarak da kimseye muhtaç değilik. Siyasiler mecburdur halka. Yani bunu artık bizimkiler, yani mesela şu an insanlarda şunu görüyorum ben yani. İşte Hasan abim seçilsin de işimizi çözsün. İşte Mehmet abim seçelim de işimiz... Hayır.
Sana, sen Hasan abine muhtaç değilsin. O sana muhtaçtır. Seçilmek için halka ihtiyacımız var. Bizim toplumdaki insanların oyuna ihtiyacımız var yani.
Tabii.
O yüzden bu dengeleri artık biraz değiştirmemiz ve biraz özgüven yüklemesi lazım bence halkımızın. Çünkü belirleyici olan onlardır. Biz sadece aracıyık ya, biz gidecek, onlar diyecek ki bize, be ben seni seçtim. Sen benim için gidip çalışacaksın. Bitti. Bu kadar.
Şimdi ben e, konuyu birazcık daha e, soft'a tekrar getireceğim.
Tamam.
<laughs> E, kitap okumayı sever misiniz?
<laughs> Tamamdır. Bir dönem okurdum çok ama son olarak daha çok şeyden ilgilenmeye başladım şimdi yani böyle daha çok biyografi belgeselleri falan izlemeyi daha çok böyle şey yapmaya başladım. Hiç bilmediğim isimler hakkında gördüm falan ya da rastgele. Kitap okumayı eskiden daha çok okurdum. Yani şu an son zamanlarda çok okuduğumu söyleyemem açıkçası yani.
E, son iki dakikamız kaldı ama ben benim iki sorum daha var bununla ilgili.
Tamam. Hı hı.
E, bekarsınız.
Evet.
E, evliliğe bakış açınız nedir?
Yani kısmetse biz de evlenecek. Yani bu ekonomik şartlardan yani bizim de bir yol çizmemiz biraz zorlanıyor yani gerçekten niyetimiz var, istiyoruz ama yani ekonomik şartlar önümüzü görememek e, hayatımızdaki ilişkilere yansıyor maalesef.
Tabii.
Yani devamlı sevgili olarak kalıyoruz. Bir sene, iki sene, üç senedir sevgilisin ama bir adım atacaksın. O adım bizi korkutuyor açıkçası bu ekonomik belirsizliğin içinde. Çünkü etimiz budumuz belli değil.
Evet.
Yani biraz daha dengeli gitmeye çalıştık o konularda. Acele etmemeye çalıştık şu an.
Önümüzü görelim önce diyorsunuz.
Aynen, aynen.
E, son sorumu soruyorum. E, kendiniz için hayaliniz, ülkemiz için hayaliniz nedir?
Ülkemiz için hayalim şu: iyi bir ekonomi, <laughs> iyi bir sağlık, iyi bir eğitim, iyi bir turizm. Bir de e, sokak hayvanlarına kesin, kedi ve köpek mamalarındaki K D V'yi kaldırmak yani. <laughs> Onu kesinlikle kaldırmamız lazım.
Kendiniz için hayaliniz.
Kendim için yani bugüne kadar güzel bir isim yaptım bu sosyal sorumluluk projeleriyle, yardım konserleriyle falan güzel bir isim yaptım. Herkes tarafından sevilen ve hakkımda hiç kötü konuşulmayan bir insanım. Umarım e, bu seçimden sonra da başarılı olup seçilirim ve çok iyi bir e, siyasi figür olmak isterim yani. Örnek bir siyasi figür. Herkes tarafından sevilen, herkes tarafından takdir edilen. Yani benim hakkımda konuşulurken şu konuşulsun isterim yani. De, desinler ki Devran'ı seçtik. İyi ki seçmişik bu çocuğu. Yani iyi ki bu çocuğu oraya gönderdik. Bizim için orada mücadele ediyor. Bu densin isterim yani. Kendim için hayalim bu.
Çok teşekkür ederim Devran Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.